Baş parmağım neredesin? Baş parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç? İşaret parmağım neredesin? İşaret parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç? Orta parmağım neredesin? Orta parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç? Yüzük parmağım neredesin? Yüzük parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç? Minik parmağım neredesin? Minik parmağım neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç?